Merhaba arkadaşlar, bu sefer birlikte Don't Touch oynayacağız. Yani bu oyunda düğme basmayacağız ama herkes basıyor bunu. Anne. Speed out mu? Space. He. Zıplayın. Zıplayın yavrucuğum. Zıplayın. Görüşürüz. Zıplayın. Düştüm aşağı ama. Tık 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 tık. Ne oluyor ya? Nasıl? Float lava mı? Hayır hayır, izin verme. Herkesi şaşap diye öldürdüm. Çünkü ben bu oyun bu yerde gizli yerler biliyorum. Aldık hadi. One mı? He, koş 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 ne uğraşa. Herkes öldü. Ben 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 hiç ölmüyorum, baksanıza hiç. Ne kafayı çıldırmış ne değişik şeyler yapın işte. Düğme böyle tıklayacaksınız ama siz çıkmıyorsunuz. Düğme tıklayamıyorsunuz. Şimdi bunu deyince alarm çalıyor. Bir de basınca evet. Kaç. <laughs> Eyvah, bomba patlıyor. Kaçın. Bomba. <laughs> Tegilaşit. Tegilaşit. Dın.
I love spending time with you.
Bir tane. Herkes battı. Aşağı ineceğim. Düğme yok edeceğim. Size bir tane bedava ev verdik. Of, ama düğme içeride değil mi, onu söyleyeyim de. Düğmeye tıklıyorum. Bırak.
Kızgın ananı. Kızgın sellerinden geçmiş bir et kafasıyım ben. Ya ayağım kayarsa boğulayım ben. Zıp zıp parkur ben ölmezsem yine kalkış gibi. Zaten ya. Hangisi daha sulu bakalım mı? Atmen, atmen, atmen. Gitti. Düştüm, hayır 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 zıpla. Zıplayamadım, telefonu zaten yollamıştı. Tam shop'tan ne alabiliyoruz?
I love spending time with you.
Niye bu çok fazla?
Spending time with you. Will you be my friend?
O kadar param yok. beş yüz. Size ne garip şeyler yapıyorsunuz yahu. Hadi bakalım hadi hadi tıkla hadi. İnile beni. Değil mi, tıkla tıkla. Ay gitmiş. Bulut dance. Ne? What, yukarıda biri var. Ben varken. Yıkamadı. Ben hakim olayım. Hiç kimse gelemedi. Hiç kimse gelemedi. İnanamıyorum, hiç kimse gelemedi. Anne oyunda çok, anne oyunda çok iyiyim. Evet arkadaşlar, oyunda çok iyiyim, hiç kimse öldürdü. Anne oyunda çok iyiyim. Katil oldum, herkesi öldürdüm. Şey yukarıda, yukarı çıkmaya çalışıyoruz. Topla ben yolladım. <laughs> Çok komik. Hadi bakalım. Şimdi düğme basıyorum. Ben bastım. Bu ne? E buna saplanıyor. Sonra da küçük diye geliyor. Bir tıkla. Hop hop kops kops. Hadi git, hadi git, hadi git, hadi git, hadi gidin, hadi patlayın, hadi patlatın, hadi ben.
Let's be friends. Will you be my friend?
Oh, you wanna know how to make a fresh meme? Well, let me show you. First, you take an oversaturated hallway, fill it with shadow demons, and then add some text like, me and the boys at two A M looking for beans!
I need a hug. Let's be friends. Let's be friends.
Hadi onu boş verin. Bu pat ee, gitti bomba. Patlamadan gitti, evet. Bir tane ağlayan bulut gönderdi. <laughs> Bir dakika, vallahi mı ağlıyor? Bulut da ağlayınca mı yağmur çıkıyor?
Buldu düğmeyi ya.
Let's be friends.
Ben bulacaktım.
I need a hug.
Ağlama ya, beni de ağlatın.
I love you.
Hadi ağlama, hadi ağlama. Bak kafana şu çık. Ya para çıktı.
I need a hug.
Bunu seni vallahi öldüreceğim. Mançıkayı alacağım. Ben mançıka bu kadar. Hayır, hayır, hayır.
I need a hug. Let's be friends.
Düğmenin ışıkları değişiyor arkadaşlar, onu söyleyeyim de.
I love you.
Ee, bunu da ağlayınca mı yağmur çıkıyor?
I love you.
İlk defa duydum.
Will you be my friend?
Ne? Bir çok. Fırlat. Fırlat.
I love you.
Fırlat. Fırlat. Ateş. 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 Ama bunu yenemiyoruz ki hiç. Anladım, üstten çıktım. Hadi bir hadi hadi.
I love spending time.
İçinden geçiyormuşuz.
Let's be friends.
Ve tutturmaya çalışacağız. Evet. Böyle fazla değil mi? Afternoon, good afternoon. Ama ne? Neyse at.
I love spending time with you. Let's be friends. I love spending time with you.
Of, tutturdum. Ölü mü benim? Ne? Ne balı? Size hem su topu geldi. Ama bayağı para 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 para. Bekleyin. Uğraşan para para. Bekleyin para. Para lütfen. Adam oyun adam küpten çıktı.
Kral. Hop. Bir güzeldi. Çok komik. Aa, para. Rekla. Da. Evet, o zombi öldürün. Hadi oturmaya mı geldik? Sonunda anlamam ama bir dakika. Aa! Ne? Hakikaten de şu zombiyi götürün ya. Öldü. Ve arkadaşlar bir daha sana geldim. Beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gerçekten çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Ömer'im. Bay bay.